Merhabalar, bugün sizlere tunus işi öğreniyorum videosu ile geldim. İnşallah devamı da gelecek. Arkadaşlar, tunus işini baştan sona kadar modellerini öğrenerek, neler yapabileceğinizi görerek, ufak tefek çalışmalar yaparak tunus işinde bir usta olabilmek adına bütün modellerimi sizlerle paylaşacağım. Yeni başlayan arkadaşlarımın da görmesi, anlaması ve tamamen öğrenebilmesi için en kolay modellerden başlıyorum. İnşallah böyle bir günde, iki günde bir videolarda sürekli gelecek ve tunus işinden güzel işler çıkartacağız hep birlikte. Tabii ki arada başka örgülerimiz de olacak. O yüzden benimle birlikte yapmak isterseniz, modellerimi birlikte çıkartmak isterseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugün böyle renkli turuncuya yakın bir ip seçtim sizler için ki daha net görülsün diye. Umarım başarılı olurum arkadaşlar. Öncelikle bugün normal düz tunus işi çalışacağız. Nasıl başlayacağız? Bitimini nasıl keseceğiz? Nasıl birleştireceğiz? Onu göreceğiz hep birlikte. Modelime başlarken şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Hemen sıkıca bir zincir çektim. Bu benim açılmayan zincirim olacak. Bir 15 zincir sanırım bizim için yeterli. Hemen 15 tane zincir çekiyorum. Normal tunus işi örgüme başlamak için. Birlikte yapabilmek adına biraz yavaş çalışıyorum. Son ilmeğim zaten tığımda. Bu arada 4 numara tığ kullanıyorum, tığ şiş. Siz ipinizin kalınlığına göre bunu değiştirebilirsiniz. Ama yeni öğrenecek arkadaşlarım için mutlaka bundan daha incesi olmasın ki modeli tam anlamıyla anlayabilin. Baştaki ilmeğim şu an içinde. O yüzden bundan değil, hemen yanındaki ilmekten şöyle hemen yanındaki ilmekten bir ilmek daha çıkartıyorum. Sürekli ilmeklerimin içinden hemen yanından bir tane daha ilmek çıkararak milime topluyorum. Yanından bir tane daha, hemen yanından bir tane daha. Bu şekilde bütün ilmeklerimin içinden ilmek çıkararak milime topluyorum.
Gördüğünüz gibi hepsinin içinden bir tane çıkartıyorum ve milime topluyorum. Başta burada hata yapmamak adına topladığınız ilmekleri sayabilirsiniz. 3, 6, 9, 12, 15. Zaten 15 zincir çekmiştik. Baştaki sıkı zincirimiz hariç şu an 15 tane de ilmek çıkarttık. Şimdi de bu ilmeklerimizi örerek geri gideceğiz arkadaşlar. Baştaki ilmeği her zaman tek çıkartıyorum. Ondan sonrakileri hep çift çıkartacağım. Yani şu ilk ilmeğimi öncelikle bu ilk ilmeğimi tek çıkartıyorum. Sonrakileri mil üstü aldım, 2 çıkardım. Mil üzeri aldım, 2 çıkardım. Hep aynı şekilde 2 çıkararak toplayacağım arkadaşlar. Şöyle tığıma doladım. 2 tanesini çıkardım. Doladım. 2 tanesini çıkardım. Doladım. 2 tanesini çıkardım. Sona kadar yine aynı şekilde gidiyorum. Çok basit arkadaşlar. Siz de bir 15 zincir çekerek bu şekilde başlayın. İşte oldu. Modeli uzatarak eliniz zaten 5-10 dakika içinde alışacaktır. O kadar basit bir model. Yine ilk ilmeğim milimde kaldı. Şimdi bu ördüğümüz ilmeklerin önünde gördüğünüz gibi çubuklar oluşuyor. Arka tarafından hiçbir şey almıyoruz. Sadece öndeki çubuk. Sadece bu öndeki çubuğun içinden geçiyorum. Tığımını doluyorum ve onun içinden geçiriyorum. İlmeğimi oradan çıkartıyorum. Çubuğumun içinden geçtim. Milime doladım. İpimi geçirdim. Bu sefer ilmek alma işlemimiz az önceki ördüğümüz ilmeklerin içinden geçerek oluyor. Ama arka tarafından hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece öndeki gördüğünüz bu çubukların içinden ipimi geçirerek yine ilmeklerimi topluyorum.
Bütün örgülerimin, çubuklarımın içinden geçerek yine ilmeklerimi milime topladım. Şimdi geldim son çubuğa. Arkadaşlar bu son çubukta az önceki gibi şöyle tekli değil, bunun arkasındakini de, yani şu kenardaki ikiyi, ikinin içinden geçerek çıkartıyorum ki kenarı düzgün olsun diye. Hemen şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi o ikilinin içinden geçtim ve bütün ilmeklerimi yine milime topladım. Aynı işleme devam ediyorum. Başta bir tanenin içinden geçiyorum. Sonra hep ikili. İkili çıkardım. İkili. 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 Aynı şekilde sona kadar ilmeklerimi çıkararak devam ediyorum. Mil üzeri alıyorum. İki tane çıkartıyorum. Şöyle. Ve son iki. Hemen bir sıra daha yapalım. Modelimiz oluşmaya başladı zaten. Yine baştaki ilmeğim milimde. Yanındaki çubuktan geçiyorum. İpimi dolayıp çıkarıyorum. Geçiyorum. İpimi dolayıp çıkarıyorum. Aynı işlemi sürekli tekrar ediyorum sıra sonuna gelene kadar. Tunus işi düz örgüde farklı hiçbir şey yok arkadaşlar. Sürekli aynı işlemi tekrar ediyorsunuz. Ama gerçekten de şık duruyor ve yeni öğrenen, yeni başlayan arkadaşlarımın için de ciddi anlamda çok çok model çıkarabileceğiniz bir model. Yine sona geldim. Sondaki ilmeğimi tek değil, kenarı düzgün dursun diye şu şekilde çift, ikisini bir alıyorum. Toplarken de her zaman ilk topladığımı tek çıkartıyorum. Burada şaşırmazsanız gerisi zaten gördüğünüz gibi çok basit. Eğer başta tek değil de çift ilmek alırsanız o zaman eksiltmeye gitmiş olursunuz ve ilmek sayınız sürekli eksilir. Yeni başlayan arkadaşlarım genelde bu hatayı yapıyorlar. Oraya dikkat ettikten sonra gerisi böyle kolayca gelecektir arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi model çıkmaya başladı. Hemen bir sıra daha. Ben başlıyorum. Bir yandan da anlatayım. Tunus işi düz modelle neler yapabiliriz? Önümüz kış. İlmek sayısını biraz daha genişleterek kız çocuklarımız için güzel renkli bandanalar yapabiliriz. Modelli, işlemeli bandanalar yapabiliriz. Kulaklarının da üşümemesi adına. Bebek yelekleri yapabiliriz. Artırma ve eksiltme işlemini de öğrendikten sonra ki o videoları da inşallah ekleyeceğim. Sonda yine ikili çıkarttım. Bakın hemen bir sıra daha yapmış oldum. İlk başını tekli aldım. Sonra çiftli çiftli çıkarmaya devam ediyorum. Yine eksiltme ve artırma işlemini öğrendikten sonra aynı modelle çok şık babetler yapabilirsiniz. Birleştirme işlemini öğrendikten sonra. Şu an sadece bu model elinizde olduktan sonra birçok yerde kullanabilirsiniz. Renkli renkli yan yana ekleyerek bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Bunların hepsini fikir sunmak adına söylüyorum. Örmesi de yapması da zevkli ve diğer örgülere göre çok çabuk biten bir örgü modelidir tunus işi. Gerçekten de eğlenceli. Yine sonda iki tane aldım. Başta bir tane çıkarttım ve ikili ikili çıkartmaya devam ediyorum. İkili ikili çıkarıyorum. Ve son iki. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu birazcık daha büyüteyim. Bir 3-4 sıra daha çalışayım aynı şekilde arkadaşlar. Eğer sıkıntı yaşıyorsanız halen videoyu başa alıp tekrar benimle birlikte örebilirsiniz. Ben şimdi biraz daha çalışıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bir 10 sıra kadar çalıştım. Gördüğünüz gibi modelim artık ortaya çıktı. Şimdi burada kapatma işlemi de nasıl yapılır onu da görelim. Çünkü başlamasını öğrenmiş olduk, kapatmasını da öğrenmiş olalım. Ki şu an bu videoyu izledikten sonra bile böyle tatlış tatlış küçük bandanalar yapabilirsiniz.
Hemen son sırayı kapattım. Şu an tığımda 1 milim var. Aynen az önceki örer gibi yine buradaki çubuğumun içinden geçtim. Tığımı dolayıp aldım. Bu sefer ilmeklerimi burada toplamıyorum arkadaşlar. Aldığım ilmeği son ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir daha söyleyelim başını. Bu sırada zaten milimde bir ilmeğim var. Hemen yandaki çubuğun içinden yine aynen tunus işi örgümü yapar gibi ilmeğimi çıkarttım ama toplamıyorum. Bu ilmeğimi milimin üzerindeki ilmekten geçiriyorum. Hemen yanından bir tane daha milimi doladım, çıkarttım ve diğerinin içinden geçirdim. İçinden geçirdim. Aynı örgüyü yapıyoruz ama toplamak yerine burada kapatıyoruz. Tek farkımız bu. Alıyorum, kapatıyorum. Çubuğumun içinden ipimi alıyorum, kapatıyorum. Alıyorum, kapatıyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde sona kadar bütün örgümü kapatmış olacağım arkadaşlar. İşte bu kadar ve sona geldim. Sonda yine tek çubuk değil, ikili alıyorum düzgün dursun diye. İçinden geçirdim, kapattım ve burayı da zincirle sabitliyorum artık. Tunus işi modelim hazır arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten şık. Kapatma yerimiz de gayet düzgün bir şekilde olmuş oldu. Yan taraflarını ikili almamızın nedenini de gösterelim burada. Gördüğünüz gibi ikili aldığınızda kenarında herhangi bir yamukluk, bozukluk olmuyor. O yüzden sonları hep böyle ikili alarak düz örgü gibi çıkıyoruz. Tunus işi düz normal örgümüz bu arkadaşlar. Dediğim gibi yeni videolarımla sizlerle olacağım. Tunus işinde farklı modellerle sizlerle olacağım. Lütfen videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Ben açıklama kısmıma da linklerimi her daim bırakacağım. Deneyecek, yapacak arkadaşlarım Instagram'dan, DM'den lütfen bana fotoğrafları yollasınlar. Benimle birlikte ördüğünüzü duymak inanın beni çok çok mutlu edecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler, hoşça kalın.